Merhaba. Arka neden siyah? Şimdi daha yeni başlıyor değil mi kayıt? Arkadaşlar arka neden siyah şimdi düzelecek. Hop bakın geldi. Arkadaşlar öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Beni desteklediğiniz için beğenilerinizle, yorumlarınızla, abone olarak, paylaşarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Harika insanlarsınız arkadaşlar. Sizlerden ricam bu e, beğeni temposunu, yorum temposunu düşürmemeniz ve giderek arttırmanız. Malum önümüz tatil, Ramazan ayı. Ramazan ayı ne demek arkadaşlar? Sahur videoları demek, iftar canlı yayınları demek vesaire vesaire böyle birçok şey demek. Belki canlı yayın yapmam ama emin olun bu tatil dönemini güzel geçirmeniz için, hele ki Ramazan gibi on bir ayın sultanı diye tabir edilen güzel bir ay için, bu ayınızı güzel geçirmeniz için arkadaşlar elimden geleni yapacağım. Siz de buna karşılık olarak bana destekte bulunabilir, beğeni, yorumlar atabilir ve paylaşabilirsiniz. Sizlerden ricam budur arkadaşlar. Ee, hepinize teşekkür ediyorum desteği için ve konuşurken nefes almayı unuttum. Şu an kameradan kendime bakıyorum da size bakıyor gibi olmuyor mu? Şöyle yapsam böyle surata yansımıyor. Ee, neyse daha sonra e, korku oyunu olarak bir öneriniz var mı arkadaşlar? Korku oyunu olarak yani önerebileceğiniz bir oyun varsa söyleyin. Şu an için e, hani erişebileceğim Amnesia The Dark Descent mı? Bir dakika ona bir bakayım mı hemen? Şuradan mı bakıyorum? Hayır. E, bir dakika. Nasıl bakacağım? Steam'i açmam lazım. Steam'de e, oyun bende yok maalesef. Ama sağ olsun Alper abim aile paylaşımı yaptığı için onun oyunlarına erişebiliyorum. Ya Alper abi bir ayrı ya. Gerçekten arkadaşlar şu kanal kuruldu kurulalı yani. Tanıdığım güzel insanlardan, tanıdığım değerli insanlardan birisi. Gerçekten ona buradan çok teşekkür ediyorum. Abi cansın. Seviyorum seni bak. Kalp yaptım. <laughs> Ay, diğer abilerimi de seviyorum ya. Sizleri de seviyorum. Ama işte Alper abinin yeri bir ayrı bende ya. Sizin de yeriniz ayrı arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın şimdi. Evet arkadaşlar. Amnesia The Dark Descent. Descent oymuş. O varmış elimde yani. Ona erişebiliyorum. Onu oynayabilirim. Ama korku oyunu önerilerinizi de almak isterim. Sonuçta Steam yaz indirimleri yaklaşıyor ve e, bu yaz indirimlerinde de o oyunları almaya çalışabilirim sizler için. Tabii ki e, bana bu konuda destek olursanız da sevinirim. Hani oyun indirime girdiğinde imkanınız varsa bana hediye olarak yollayabilirsiniz. Yahut maddi durumunuz müsaitse bağış yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu diyorum. Adam çıkacak oradan. Modern dilenci. He, buradan milyarlar kazanıyorum da köşeye atıyorum. Ekipmanları yeni tamamladım lan. Allah sen ya. Yani arkadaşlar bir şeyleri beraber başarırsak o başarı daha tatlı olur gibime geliyor. Ama problem değil, zaten ben o oyunu alacağım da hani Amnesia bittikten sonra yeni bir korku oyunu isterseniz bunu almam bir ay sürecekse, bir ay korku oyununa ara vereceksek sizlerin desteği sayesinde ara iki haftaya düşecek, bir haftaya düşecek. Belki de biter bitmez yeni bir korku oyunu serisi başlayacak. Ne bileyim ben ötlek adamım, yapacağım tepki de belli olmaz ki.
Yani. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Esen kalın. Kaydı kapatacağım şimdi. Abi şimdi bu kaydın uyuzluğu ne biliyor musun? Ben bu kaydı kapattığımda daha geç kapanacak. Erken kapanmayacak. Dur bakalım. beş saniye bekleyeceğim. beş, dört, üç, iki, bir. Değişik bir kapanış yapmak istedim de. Bay bay. Kadrajı al. Burada. Gel. Şöyle. Şuradan da mouse'u tutabilirsem. Boş versene.